Adana'nın Kozan ilçesinde saplantılı aşığı tarafından iş yerinde silahla vurularak öldürülen bir çocuk annesi TuğbaKeleş gözyaşları arasında son yolculuğuna uğurlandı. TuğbaKeleş Kozan'da bir markette çalışıyordu. Keleş'in yirmi gün önce tehdit, takip ve tacizden şikayetçi olduğu Erdoğan Küpeli müşteri gibi markete girdi. Arkadaşlık teklifini reddeden genç kadını tabancayla başından vurdu. Ardından aynı tabancayla intihar girişiminde bulundu. Yaralı halde hastaneye kaldırılan TuğbaKeleş tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Yoğun bakımda tedaviye alınan cani Erdoğan Küpeli de ertesi gün vefat etti. Erdoğan Küpeli'nin daha önce de bir kadını taciz ve tehdit ettiği ortaya çıktı.
Allahu Ekber. Ekber.
Erkek terörüne kurban giden TuğbaKeleş için köy mezarlığında cenaze namazı kılındı. Ağabey Muhammed Keleş güçlükle ayakta durabildi. Cenazeye C H P Adana Milletvekili MÜZEYYEN ŞEVKİN, Ceyhan Belediye Başkanı Hülya Erdem, AK Parti Kozan İlçe Başkanı Yusuf Bilgili ile Keleş ailesinin yakınları, sevenleri ve köy halkı katıldı.
Kadın cinayetine daha ne yazık ki maruz kalan bir kardeşimizi defnettik. Acımız çok büyük. Adana'da evvelki gün Ceyhan'da bir kadın cinayeti yaşadık. Bugün de Kozan'da bir kadın kardeşimizi defnettik.
Bugün yine kadın cinayetleriyle ilgili buradayız. Bir kadın belediye başkanı olarak çok üzüntülüyüm. Bir kadın olarak çok üzüntülüyüm her şeyden önce. Üç gün öncesi Ceyhan'da e, bir kadınımız. E, şimdi burada Tuğba kızımız. Artık kadınlar ölmesin.
Beş kardeşten biri olan TuğbaKeleş gözyaşları arasında sonsuzluğa uğurlanırken geride üç yaşındaki oğlunu bıraktı.
Sadakallahul azim.